Evet, yeni bir Zihin Açan Sohbet videosuyla bir aradayız. Biliyorum uzun süredir video çekmiyordum ama biraz kaliteli içerikler olsun istediğim için biraz da bu ara meşguldüm, o yüzden video çekemedim. Bugün sünnetin kökeninden size bahsetmeye çalışacağım. Umarım dilim döner. Evet, bildiğiniz üzere sünnet olmakla ilgili bir sürü söylenti var. İşte Müslümanlar Mısır Yahudilerden görmüştür, Yahudiler Mısırlardan görmüştür, Mısırlar Sümerlerden görmüştür gibi. Ama hiçbirinin kesin bir dayanağı yok. İşin garibi Afrika'da da sünnet ritüeli görünüyor. İşte e, Pasifik'teki adalarda da sünnet ritüeli var. Asya'da da sünnet ritüeli var. Yani bu kadar çok dünyanın her bir tarafına yayılmış bir e, ritüelin kökeninin ilk insan olmuş olabileceği kimsenin aklına gelmiyor maalesef. E, semavi dinlerde Semavi dinlerde, Hristiyanlıkta, Yahudilikte ve İslam'da e, sünnet Hazreti İbrahim'e dayandırılıyor. E, doksan iki yaşında ona sünnet olma emri e, geldiği söyleniyor. E, Hristiyanlar da ilk başta sünnet oluyorlar. Hatta Hazreti İsa bir Yahudi geleneği olarak sekizinci günde, doğduktan sonraki sekizinci günde sünnet ediliyor. Fakat daha sonraları e, Aziz Pavlus, Hazreti İsa'nın havarilerinden Yahudilere benzememek için sünneti e, karşı çıkmaya başlıyor. Hatta bin dört yüz kırk iki yılında papalık sünneti tamamen Hristiyanlıktan yasaklıyor. E, yasaklanma sebebi de e, Yahudiliğe benzememek. Neden sünnet olduğumuz Kur'an'da da çok açıkça ifade edilmiyor. Sadece e, hadislerden bunu biliyoruz. İşin garibi e, Barnabas İncil'inde başka hiçbir kaynakta göremeyeceğiniz şekilde e, olay Hazreti Adem'e dayandırılmış. Benim çok ilgincime gittiği için paylaşmak istedim. Barnabas İncil'inin yirmi üçüncü ayetinde sünnetin menşei Allah'ın İbrahim'le ahitleşmesi ve sünnetsizlerin lanetlenmesi diye bir başlık var. Ve bunu dedikten sonra İsa seyretmekte oldukları, seyretmekte oldukları dağın yanına oturdu ve havarileri sözlerini dinlemek için yanına geldi. Sonra İsa dedi ki, İlk insan Adem şeytanın kandırmasıyla Allah'ın yasakladığı yemeği cennette yiyince derisi ruhuna isyan etti. Bunun üzerine yemin edip dedi, vallahi seni keseceğim. Bir kaya parçası bulup taşın keskin kenarıyla kesmemek, kesmek için derisini eline aldı. Bunun üzerine Cebrail tarafından azarlandı ve cevap verdi. Onu keseceğim diye Allah'a yemin ettim. Asla bir yalancı olmayacağım. Ardından melek ona derisinin fazla kısmını gösterdi ve o da bunu kesti. İşte bundan böyle nasıl herkes derisini Adem'in derisinden aldı ise öyle de Adem'in bir yeminle söz verdiği şeyi yerine getirmekte yükümlüdür. Adem bunu oğullarına uyguladı ve bu sünnet zorunluluğu nesilden nesile süregeldi. Fakat İbrahim'in zamanında yeryüzünde fakat İbrahim'in zamanında yeryüzünde yalnızca birkaç kişi vardı sünnetli. Çünkü şu puta tapıcılık ve yeryüzünde çünkü şu puta tapıcılık yeryüzünde pek yaygındı. Bunun üzerine Allah İbrahim'e sünnetle ilgili gerçeği söyledi ve bu ahdi yaptı. Derisini sünnet ettirmeyecek kişiyi ebediyen kullarım arasından atacağım.
Havariler İsa'nın bu sözleri üzerine konuşmasının ciddiyet ve ateşinden dolayı korkuyla titrediler. Sonra İsa dedi, korkuyu ön derisini sünnet ettirme, ettirmeyene bırakın çünkü o cennetten mahrumdur. Ve İsa bunu deyip ardından da şöyle konuştu. Pek çoklarının ruhu Allah'ın hizmetinde hazırdır. Fakat pek çokların pek çoklarının ruhu Allah'ın hizmetine hazırdır. Fakat beden zayıftır. Bu bakımdan Allah'tan korkan insan bedenin ne olduğuna, nereden geldiğine ve neyde yok olacağına bakmalıdır. Yeryüzünün çamurundan Allah bedeni yarattı ve ona bir iç üflemeyle hayat nefesini üfledi. Böyle devam ediyor. Evet, bir günde ayrıca inşallah Barnabas İncil'inden bahsederiz. Çok ilginç bir kitaptır. Okumanızı tavsiye ederim.